Meclise gideceğiz. DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit gündeme dair açıklamalar yapıyor. Hemen görelim.
CHP ailesine, CHP camiasına, hem Manisa halkına hem Sayın Zeyrek'in ailesine, sevenlerine başsağlığı dileklerimizi buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Kendisine de Allah'tan rahmet diliyorum ve acılarını paylaştığımızı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu acı gününü paylaştığımızı da ifade etmek istiyorum. Ferdi Zeyrek'in cenaze töreni aslında önemli bir göstergeydi. Hem aslında toplumsal muhalefetin gücü açısından hem de son dönemlerde bir kıskaca alınmaya çalışılan Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve onun belediyesinin, yerel yönetimlerinin halk tarafından sahiplenmesi açısından önemli bir görüntüydü. Ben bu görüntüye herkesin dikkatle bakması gerektiğini bir kez daha ifade etmek istiyorum. Çünkü son zamanlarda yaşadığımız gerçekten büyük bir abluka süreciyle karşı karşıyayız. 19 Mart'ta İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile başlayan ve peyderpey aslında dalga dalga devam eden Cumhuriyet Halk Partisi ve onun yerel yönetimlerine yönelik bu büyük bir operasyonla karşı karşıyayız ve bu operasyonun en nihayetinde yerel yönetimleri çökertmeye dönük olduğunu, muhalif belediyeleri çökertmeye dönük olduğunu görüyoruz. O anlamıyla 12 Haziran 2025 itibariyle şu anda 11 Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı tutuklu olarak bulunuyor ve görevlerinden alındılar. Bunların çoğunun itirafçı beyanlarıyla ve gerçekten haksız, hukuksuz yürütülen soruşturma ve kovuşturmalarla tutuksuz yargılamak esasken, görevin başında kalarak bu yargılama süreci devam edebilecekken tutuklu yargılanarak aslında bir nevi gerçek anlamda yerel yönetimi çökertmeye, halkın iradesini gasp etmeye dönük bir operasyonun odağı olduğunu görüyoruz. Şimdi Ahmet Özer 30 Ekim 2024'ten beri 226 gündür tutuklu. Rıza Akpolat 147 gündür tutuklu. Alaaddin Köseler Beykoz Belediye Başkanı 101 gündür tutuklu. Yine İBB Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu, Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahin, Murat Çalık 23 Mart'tan bu yana tam 81 gündür tutuklu bulunuyorlar. 5. dalgada tutuklananlar Hasan Akgün, Büyükçekmece, Hakan Bahçetepe, Gazi Osman Paşa, Utku Caner, Çaykara Avcılar, Kadir Aydar, Adana Ceyhan ve Oya Tekin de bugün itibariyle Seyhan 12 gündür tutuklular. Şimdi bu söylediklerimiz böyle istatistik gibi gelebilir ama her biri milyonlarca insanın oyunu alan, özellikle de Büyükşehir Belediyesi açısından 16 milyonluk bir kentin iradesi sonucunda, seçimi sonucunda yönetime gelmiş, göreve gelmiş belediye başkanlarından bahsediyoruz. Burada halk iradesini savunma bilinciyle bir kez daha söyleyelim. Bu sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ne, sadece Cumhuriyet Halk Partili yerel yönetimlere yönelik bir operasyon değildir.
En temelinde aslında halkın demokratik tercihlerini cezalandırmaya, demokratik tercihlerini sınırlandırmaya, demokratik tercihlerini yargı kıskacıyla el değiştirmeye zorlamanın bir aracıdır. İstanbul 16 milyonluk bir kent, sadece Türkiye'nin metropol kenti değil, dünyanın en büyük metropol kentlerinin arasında yer alıyor. Her geçen gün derinleşen ekonomik kriz nedeniyle, bozulan sosyoekonomik göstergeler nedeniyle ve özellikle de yaklaşan büyük İstanbul depremi nedeniyle dünya kadar acil iş var. Orada yerel yönetimlerin istikrarlı bir şekilde görevlerinin başında olması gerekiyor. İstanbul halkının, İstanbul kentinin sorunlarını çözmesi gerekirken bir büyükşehir belediyesi ve birçok ilçe belediye başkanı şu anda görevlerinden el çektirilmiş durumdalar ve görevlerini yapamaz hale getirilmişler. Buradaki kent hakkının yok sayıldığını, yaşam hakkının yok sayıldığını, aslında en temel yurttaşlık hakkının, seçme seçilme hakkının yok sayıldığı bir sürece doğru gün geçtikçe yol alınıyor ki bunu çok daha önce de söyledik. Bu anayasanın ihlalidir. Bir kez daha anayasanın askıya alındığını, en temel yurttaşlık haklarının askıya alındığını biz İstanbul örneğinden ve buradaki belediyelere yönelik operasyonlardan da bir kez daha bunu görebiliyoruz. Şimdi biz tabii ki siyasetinden parti olarak ranta, yolsuzluğa, talana bulaşmaması, şeffaf, halka hesap verebilir ve gerçek anlamda adil bir şekilde olması gerektiğini hep söyledik. Bu bizim ilkesel tutumumuz. Fakat burada söz konusu olan muhalif belediyeler olduğunda bu meselenin farklı işlediğini çok açık ve net bir şekilde görüyoruz. Burada hukukun değil, iktidarın kendi ajandasının, iktidarın ihtiyaçlarının belirleyici olduğunu görüyoruz. Yolsuzluk altında yürütülen bütün soruşturmalarda aslında belediyeler muhalefete geçtikten sonra başladığını görüyoruz. Yani şöyle düşünürsünüz, bütün belediyeler el değiştirdi ve el değiştirdikten sonra da yolsuzluk operasyonları adı altında aslında bir yargısal sürecin hedefi oldular ve bunun tamamen siyasi saiklerle yürütülen bir operasyon süreci olduğunu da altını çizelim. O anlamıyla Türkiye halklarının demokratik geleceğinin bu tarz yargısal müdahalelerle sekteye uğratılması, Türkiye'nin demokrasisinden geriye kalan bütün kırıntıların yok edilmesini kabul etmediğimizi ve halkın iradesinin yanında olduğumuzu, yapılan bu operasyonları asla kabul etmediğimizi bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Yerel yönetimler, yerel demokrasinin güçlenmesi, genel demokrasini güçlendirmenin en önemli eşiklerinden biridir. O anlamıyla yerel demokrasiye, yerel iradeye yönelik bu saldırılar aslında ülkenin geleceğine, demokrasisine, halk iradesine yönelik saldırılar olarak ele alınmalıdır. Genel geçer sözlerle geçiştirilecek bir şeyden değil, büyük bir aslında darbesel bir yaklaşımla karşı karşıya olduğumuzu ifade etmemiz gerekiyor. Kimse bu siyasi operasyonları Adli meseleler üzerinden, yolsuzluk meseleleri üzerinden hafifletemez. Türkiye'de kime mikrofonu uzatırsanız uzatın, hangi yurttaşa giderseniz gidin, aslında bunun bir iktidar eliyle yürütülen siyasi operasyon olduğunu size söyleyecektir. O anlamıyla muhalefetin elindeki belediyeleri çalışamaz hale, işlemez hale getirmenin halkı cezalandırmak olduğu bilinciyle bir kez daha söylüyoruz. Derhal bu operasyonlardan vazgeçin. Tutuksuz yargılamak esastır. Bütün tutuklu olan belediye başkanlarını özgürlüklerine kavuşturun. Adil, tarafsız bir şekilde yargılanmalarının önünü aşın ve yargı marifetiyle toplumsal muhalefeti ve siyasal muhalefeti bastırmaktan, yargıyı kendiniz için araçsallaştırmaktan da derhal vazgeçin çağrısını bir kez daha buradan yapmak istiyorum. Değerli basın emekçileri, tabii sadece haksızlık, hukuksuzluk, yargı kıskacıyla karşı karşıya değiliz. Aynı zamanda ülkenin çok büyük ekonomik sorunları da var. Burada bu kürsüde, meclis kürsüsünde onlarca defa bu ekonomik meseleleri söyledik. Tabii AKP'nin tuzu kuru, vallahi onun yanında duran sermayedarların da tuzu kuru. Onlar açısından her şey güllük gülistanlık. Çünkü onların alım gücü diye bir sorunu yok, işsizlik diye bir sorunu yok, kira ödemek diye bir sorunu yok, çocuklarını okula göndermek, servis ücretini ödemek diye bir sorun yok. Çiftçi ise tarlasını ekmek, oraya gübre atmak gibi bir sorunu yok. Ekinini nasıl kaldıracağım diye bir derdi yok. Velhasıl yok da yok. Tek bir dertleri var. Yandaşı semirtmek, ceplerini doyurmak ve sermayeyi daha fazla nasıl palazlandırırız üzerine bir dertleri olduğunu görüyoruz. Şimdi Sayın Şimşek, Sayın Mehmet Şimşek bir açıklama yapmış ve demiş ki en zorlu dönem geride kaldı. Evet, yanlış duymadınız. En zorlu dönem geride kaldı. Şaka değil, gerçekten böyle söylemiş. Biz şimdi bu en zorlu dönemin geride kaldığını gidip tarladaki Mehmet amcaya, bostanını eken, işte getirip kendi ürettiğini satmaya çalışan Ayşe teyzeye sorduğumuzda herhalde diyecektir ki kızım yavrum siz ne diyorsunuz, dalga mı geçiyorsunuz bizimle? Ama evet, dalga geçmiyorlar, aklımızla oynamaya çalışıyorlar. Gerçekleri çarpıtarak, kah TÜİK eliyle, kah yandaş firmalar eliyle rakamları manipüle ederek sanal bir aslında polyanacılık, sanal bir tablo, sanal bir ekonomik tablosu yaratarak bunun içerisinde günü kurtarmaya çalışıyorlar. Oysa ki gerçekler ve gerçek tablolar böyle değil. Bakın, yurttaşın icra dosyaları son bir yılda 1,5 milyon artmış. Evet, 1,5 milyon artmış. Sayın Mehmet Şimşek'e söyleyelim, en zoru geride kalmış ama icra dosyaları 1 milyon, 1,5 milyon artmış. Ayrıca sadece bununla da kalmıyor. Yurttaşlar artık en temel ihtiyaçlarını karşılamaz duruma gelmişler. Kredi kartı borcunu çeviremez duruma gelmiş durumdalar. Bir kredi kartından çekip diğer kredi kartının borcunu ödemeye çalışıyorlar ve icra iflas dosyalarına artık hiçbir mahkeme, hiçbir devlet kurumu da yetişemiyor. O anlamıyla söyleyelim, AKP sanki yeni iktidara gelmiş gibi ekonomi politikasını eleştiriyor.
Kendi yaptıklarını eleştiriyor. Gerçekten hayretle izliyoruz. Sanki 22 yıldır ülkeyi onlar yönetmiyor da biz yönetiyoruz ya da muhalefet yönetiyormuş gibi bir yaklaşımları var. Bunun da kabul edilemez olduğunu ifade etmek istiyorum. Halihazırda ülkedeki asgari ücret 22.104 TL ve yaklaşık 4 milyon emekçi 14.469 TL maaşla yaşamını idame ettirmeye çalışıyor. Türk İş'in Mayıs ayı verilerine bakalım. Açlık verisine 25.092 TL, yoksulluk sınırı ne? 81.734 TL. Peki bütün bunlar bize neyi gösteriyor? Sadece 5 ay içerisinde enflasyonun aslında %35.41 olan enflasyonun ne kadar arttığını ve bugün itibariyle aslında maaşların ne kadar büyük bir erime içinde olduğunu açık ve net gösteriyor. Şimdi talimatlı TÜİK enflasyon oranını Mayıs 2025'te %35.41 çıkardı. ENAG ne? ENAG enflasyonu %71.23 olarak gerçekleştiğini söylüyor. O anlamıyla AKP'nin sürekli rakamları manipüle ederek aslında işçinin, memurun, çiftçinin cebinden çaldığını, vergileri arttırmaya gelirken gayet bonkör olduğunu, yeniden değerlendirme oranlarını belirlerken gayet yüksek oranda belirlediğini ama işçi ve emekçilerin maaşını belirlerken de rakamları manipüle ederek en asgaride belirlediğini görüyoruz. Tabii daha büyük bir sorunumuz var. Temmuz ayı geldi, ara zam zamanı geldi ama AKP'nin ara zammı hiçbir şekilde dile getirmediğini görüyoruz. Geçen yıl ara zam yapmadılar ve koca bir yılı aynı zam oranıyla işçinin, emekçinin çalışmasına vesile oldular. Bu enflasyon koşullarında, bu alım gücünün bu kadar düştüğü, ekonomik krizin bu kadar derinleştiği bir ortamda mutlaka yıl ortasında ara zam yapılmalıdır ve bizim ara zam talebimiz de bugün itibariyle asgari ücret ve en düşük emekli maaşları için yoksulluk sınırının en az yarısı olmalıdır ki o da yaklaşık 40.000 TL'ye denk geliyor. Ancak bu insan onuruna yaraşır asgari bir geçim ücreti olabilir. O da gerçek anlamda bir ücret olmayacak ama bunu bir başlangıç ücreti olarak da kabul etmek gerekiyor. Yine BDDK verilerine bakalım. Maşallah Türkiye'deki mevduat hesabı olanlar %1. Bu ülkede mevduat hesabına erişenlerin oranı çok sınırlı. Ama yoksulluk, kredi kartı borçluları, icra iflas olanları nüfusun neredeyse %70-80'ine yayılıyor. Bu bize neyi gösteriyor? Aslında büyük bir servet transferine devletin göz yumduğunu gösteriyor. Evet, yoksuldan zengine doğru akan bir servet transferi var ve AKP bu servet transferini bilerek ve isteyerek kah mevduat hesaplarındaki faizi arttırarak, kah yandaşların borçlarını silerek, kah sermayeye teşvikler vererek her geçen gün onların cirolarını, onların bilançolarını şişirirken her zaman yoksuldan aldığını görüyoruz. Yani bu ülkenin Geliri her zaman için bir avuç sermayeye akıyor, zenginlikler bir avuç sermayeye akıyor ama borçlar sürekli toplumsallaştırılıyor. Borçlar yoksulun, emekçinin, dar gelirlinin sırtına vuruluyor. Bunu da kabul etmediğimizi ifade etmemiz gerekiyor. Diğer bir gerçek, bütün bu ekonomik tablo içerisinde zombi şirketler gerçeği. Evet, iktidarın yanlış ekonomi politikaları nedeniyle aslında küçük ve orta ölçekli işletmelerde de iflasların olduğunu görüyoruz. Ya da iflas etmemiş henüz ama borcunu sadece kamu desteğiyle ya da borçlanarak aslında süreci devam ettiren şirket gerçeğini de görmemiz gerekiyor. O anlamıyla Toplumsal Çalışmalar Enstitüsü'nün yayınladığı Türkiye'nin icra ve iflas raporuna göre Türkiye'de her 5 şirketten biri iflas etmiş durumda. Kalanların önemli bir bölümü ise borç ve kamu teşvikleriyle ayakta duruyor ve karlılığını yitirmiş. Yani zombi şirket pozisyonuna dönüşmüşler. Bunlar neyi gösteriyor? Kapımızda büyük kitlesel iflasların, özellikle küçük ve orta ölçekli işletmeler açısından ve büyük kitlesel işsizliğin her an olabileceğini gösteriyor ki bunun yaratacağı sosyal yıkımı, toplumsal yıkımı her birimiz sanırım tahmin edebiliyoruz. Değerli basın emekçileri, tabii sadece Türkiye'de zulüm, haksızlık yok. Dünya Orta Doğu'da kaynıyor. Yanı başımızda Filistin'e karşı yürütülen bir soykırım savaşı var ve bu soykırım savaşının gün geçtikçe gerçekten insanlığı utandıran, her birimizin insan olmaktan kaynaklı gerçekten bütün yaşamımızda herhalde hiç tanık olmadığımız tablolara tanık olmamıza yol açan bir görüntülerle karşı karşıya olduğumuzda açık ve net. 2 hafta önce Sicilya'dan bir yelkenli gemi yola çıktı ve Özgürlük Filosu koalisyonunca organize edildi. İçerisinde 12 tane aktivist vardı. Geminin adı Madlen'di ama bu gemi yola çıktıktan sonra İsrail'in ve özellikle de İsrail'i üst düzey yöneticilerin hedefi haline getirildi ve bunun sonucunda da uluslararası karasularda bütün uluslararası hukuku ihlal eden şekilde gemiye el konuldu. Aktivistler gözaltına alınıp sınır dışı edildi. Bununla da tabii ki yetinilmiyor. Han Yunus'taki çadır kamplar hedef alınıyor. Netzarim koridorunda yardım bekleyen insanlara ateş ediliyor. Oradaki insanlar katlediliyor. Bununla beraber tıbbi yardımdan tutalım insani yardıma kadar Gazze'ye hiçbir şeyin ulaşmasına, erişmesine izin verilmiyor ve bütün bunlar dünyanın gözü önünde oluyor. Biz buradan sormak istiyoruz. Uluslararası kamuoyuna, evrensel değerleri savunanlara, bugün dünyaya ahkam kesenlere, evrensel değerler için ahkam kesenlere sormak istiyoruz. Filistin halkının haklarını, yaşam hakkını, toprak hakkını, mülkiyet hakkını ne zaman savunacaksınız? Filistin'deki soykırıma ne zaman ses çıkaracaksınız sorusunu buradan bir kez daha sormak istiyoruz. Gerekçe olarak orası da Özellikle Hamas'ın askeri unsurların bulunmasını İsrail hükümeti gerekçe gösteriyor. Oysa ki hiçbir askeri unsurun bulunması, sivil yerleşim yerlerinin bombalanması, kadın, çocuk ve sivillerin katledilmesi, yardımların ulaşması, insani yardımın, tıbbi yardımın ulaşmasının önünde asla engel değildir. Bunların her birisi savaş suçudur ama sadece savaş suçu değildir. Aynı zamanda bu bir soykırımdır. Bu bir soykırım sürecidir ve dünya ne yazık ki bu soykırım sürecine sessiz kalıyor ve İsrail de bu sessizlikten güç alarak gün geçtikçe saldırılarını daha da arttırıyor. Biz bir kez daha söylüyoruz, Filistin halkının tarihsel mücadelesinin yanındayız. İsrail'i 1967 sınırlarına çekilmeye, BM kararlarını uygulamaya bir kez daha davet ediyoruz. Bugün Orta Doğu'da huzurun ve barışın anahtarının iki temel başlığı vardır. Biri Kürt sorununun demokratik çözümüdür. Biri de Filistin sorununun adil, eşit, hakkaniyetli bir şekilde çözülmesidir. Orta Doğu halklarının barış içinde yaşamasının başka bir formülü olmadığını da ifade edelim ve dünyayı, Türkiye'yi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni de bu soykırım suçuna karşı ses çıkarmaya, tutum almaya ve bu soykırımı durdurmaya bir kez daha çağırıyoruz. Bunların hiçbirisi asla kabul edilemez. Değerli basın emekçileri, son başlığımı da bitirerek, ifade ederek bitirmek istiyorum. Evet, biliyorsunuz 3 Haziran tarihinde Meclis Başkanlığı seçimleri yeniden yapıldı ve Sayın Numan Kurtulmuş yeniden göreve geldi. Biz buradan bir kez daha kendisini tebrik ediyor ve yeni döneminde de kendisine başarılar diliyoruz. Bu görev aynı zamanda aslında Sayın Kurtulmuş'a çok büyük sorumluluklar da yüklüyor. Çünkü Türkiye tarihi bir süreçten geçiyor. Tarihi bir sorumlulukla karşı karşıya. Çok uzun yıllardır devam eden, 100 yılı aşkın olan Kürt sorunu, 40 yılı aşkındır çatışmalı geçen Kürt sorununun çözümü açısından çok önemli, kritik bir eşikteyiz. Ve bu kritik eşiğin aşılması, gerçek anlamda toplumsal barışın ilerlemesi, derinleşmesi, kalıcılaşması ve nihayete ermesi açısından da bu meclisin tarihsel bir sorumluluğu olduğunu hep ifade ettik. Bugün bir kez daha ifade etmemiz gerekiyor. Sayın Kurtulmuş siyasi partilere yaptığı ziyaretlerde aslında tüm partilerin sürece yapıcı bir üslupla katkı sunması ve yeni dönemin başlatılması gerektiğine dair verdiği mesajlar bizler açısından da çok önemli ve değerli. Bu açıklamalarda vurgulanan sürecin şeffaf, katılımcı, sağlıklı bir şekilde yürütülmesi gerektiği yönündeki temennileri biz de paylaşıyoruz. Ama tabii ki bunların temenninin ötesine geçmesi gerektiğini de ifade etmemiz gerekiyor. Bu başlıkta mecliste kurulacak bir komisyonun bugün toplumsal barış ve demokratikleşme konusunda çok önemli, en acil görevlerden biri olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Bakın bu haftada Plan Bütçe Komisyonu'ndan gelen bir torba yasa yine bugün meclise gelecek. Bütün bu torba yasalarla geceli gündüzlü hafta sonlarına kadar çalışan meclisin Bugün Kürt sorunun demokratik çözümü, Türkiye'nin toplumsal barışının inşa edilmesi gibi tarihi bir sorumluluk karşısında hala hiçbir adım atmamış olması, hala bir çözüm çerçeve yasasının çıkmamış olması, bu sürece güveni arttıracak, sürece katkı koyacak hiçbir yasal düzenlemenin yapılmamış olması ve komisyonun kurulmamış olması kabul edilemez. O anlamıyla derhal meclis tatile girmeden ilk iş olarak bu komisyonun kurulması gerektiğini ifade etmemiz gerekiyor. Bu sadece teknik bir komisyon olarak da ele almıyoruz. Aynı zamanda halkın taleplerini, acılarını, umutlarını temsil eden ve güçlü bir toplumsal iradeyi yansıtan bir mekanizma olmalıdır. Çünkü barış teknik bir mesele değildir. Sadece siyasal bir anlaşma değildir. Aynı zamanda bu ülkede yaşayan her halkın, her inancın kendisini içinde hissedeceği ve geleceğe güvenle bakacağı bir toplumsal sözleşmenin başlangıcıdır. Bu anlamıyla bu komisyonu önemsediğimizi, bizim açımızdan çok önemli ve tarihi bir başlık olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Tabii barış sürecinin gerçek anlamda toplumsallaşması için komisyona kadınların, feministlerin, akademisyenlerin, gazetecilerin, sivil toplum örgütlerinin, sendikaların, meslek odalarının, baroların ve tüm toplumsal kesimlerin katılımını sağlayacak bir mekanizmanın mutlaka kurulması gerekiyor ve özellikle de alt komisyonlarla bu sürecin sağlıklı yürütülmesi gerekiyor. Bu komisyon ne yapacak? Öncelikle sürecin nasıl ilerletileceğini, hangi adımların atıldığını, daha atılması gereken adımları, çalışmaların nasıl yürüdüğünü ve hangi mutabakatların oluştuğunu şeffaf biçimde anlatmakta ve bütün bu süreci denetlemek, bütün bu süreci yürütmekle mükellef bir komisyon olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. O anlamıyla halkın iradesinin tecelli ettiği yer olan meclisin daha fazla bu sürece sessiz kalması, daha fazla bu süreci görmezden gelmesini kabul etmiyoruz. O anlamıyla tatil gibi bir gerekçeye hiç kimsenin sığınmaması gerektiğini düşünüyoruz. Meclis tatile girecek ama bu komisyon derhal kurulmalı. Tatil demeden yaz boyunca da çalışmalı ve yeni yasama dönemine de acil ivedi olan bütün yasal hazırlıkları yaparak bir an önce bu sürecin ilerlemesi için de sorumluluk almalı diyoruz. Bu konuda bütün siyasi partilere, mecliste grubu bulunsun bulunmasın, bütün siyasi partilerin katılımına açık bir komisyon olduğunun da olması gerektiğini de altını çizelim. Bütün siyasi partilere, bütün çevrelere de bu komisyonun kurulması sürecinde katkı verme konusunda da çağrı yapmak istiyoruz ve bunu ertelemeden bir an önce topluma, Türkiye halklarına karşı sorumluluğumuz olarak da yerine getirmemiz gerektiğini ifade ederek de sözlerimi bitirmek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Tabii, buyurun.
Şimdi dün Sayın Ayşegül Doğan'ın bir açıklaması oldu. İmralı'ya Ziyaretler konusunda farklı siyasi partilerin de gidilebileceğini ifade etti. Bugün de şöyle konu gündeme geliyor. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nden de İmralı'ya bir ziyaret olacak mı? Bu tartışılıyor ama bir bilginiz var mı?
Neden olmasın? Yani şöyle diyelim, biz bütün siyasi partilerin mutlaka İmralı'ya gitmesi, Sayın Öcalan'la bu süreci tartışması, gerçekten Kürt sorununun demokratik çözümü, Kürt sorunun çözümü ve barış açısından kendi görüş, düşünce ve fikirlerini orada iletmesi ve Sayın Öcalan'la bu tartışmayı yürütmesinin açıkçası çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Sayın Öcalan da bütün farklı çevrelerle, gazetecilerle, aydınlarla, yazarlarla, kadınlarla buluşmak istiyor. Farklı siyasi partilerle bir araya gelmek istiyor ve bu süreci onlarla ilk elden tartışmak istiyor, aracısız tartışmak istiyor. Biz bunun yürüyen sürece büyük bir katkı sunacağını, yürüyen süreci daha da geliştireceğine inanıyoruz. O anlamıyla bütün siyasi partilerin gitmesi önünde hiçbir engel olduğunu düşünmüyoruz. Bunun yolunu Adalet Bakanlığı ve hükümet bir an önce açmalıdır. Bunun Türkiye barışına büyük katkısı olacaktır, sürece büyük katkısı olacaktır. Hüseyin Bey.
Ayşegül Doğan'ın belirttiği İmralı'ya gitmek isteyen siyasi partiler arasında, yani istek belirten siyasi partiler arasında AK Parti ve MHP var mı yoksa başka siyasi partiler mi var? Bu konuda bilginiz var mı?
Özel bir istek belirtildi diye ifade edilmedi aslında. Siyasi partilerin adaya gitmesi ve Sayın Öcalan'la görüşmesi yönünde Sayın Öcalan'ın da bu konuda bir talebi var. Bunun katkı sunacağını düşündük. Yoksa özel olarak şu parti gitmek istiyor, bu parti gitmek istiyor üzerinden bir tartışmaya da gündem yok. Ama bizim de isteğimiz bütün partilerin, özellikle de mecliste bulunan bütün siyasi partilerin, sadece mecliste bulunanların değil, sosyalist çevrelerin, aydınların, herkesin adaya gitmesi ve Sayın Öcalan'la bu süreci tartışmasıdır.
Efendim, hani bir taraftan da dikkatli bir dil kullanılıyor ya bu süreçte. Ayşegül Hanım işte dünkü şeyde hani KDP, KYB, işte Mazlum Abdi gibi isimler verdi. Yani bunlarla ilgili bir çalışma mı var? Hani bunun yolu yöntemi de konuşuluyor mu? Özellikle ben onu merak ediyorum. Bir de Gazi Osman Paşa Belediyesi ile ilgili olarak bir anda işte dediğiniz halkın seçme iradesine darbe diye, operasyon diye bir anda CHP'den AK Parti'ye geçti. Bir de bu konuda bir değerlendirme.
Evet. Kesinlikle öncelikle şunu söyleyeyim, yerel seçilmiş iradenin her türlü manipülatif yöntemle el değiştirmesini doğru bulmuyoruz. Sonuçta yerel yönetim seçimlerinde belediye meclisiyle beraber belediye başkanları biliyorsunuz ayrı oylanıyor ve ayrı seçiliyor. O anlamıyla Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı'nın tutuksuz yargılanması mümkünken adil eşit yargılanarak süreç yargılama sonucunda bir hüküm verilerek gereği yapılması gerekirken önden tutuklanması ve görevden uzaklaştırılarak da orada aslında halkın iradesine yapılan saldırıyı kabul etmediğimizi ifade ediyoruz.
Belediye meclisinden seçilmesi bir yöntem olarak demokratik yöntemmiş gibi görünebilir. Evet, biz de diyoruz kayyum atandığı zaman her zaman söyledik. Madem kayyum atanıyor o zaman belediye meclislerinden seçin dedik. Fakat burada tutuksuz yargılanmanın esas olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Adil yargılanmanın esas olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Bütün bu süreçlerin özellikle de Gazi Osman Paşa biliyorsunuz çok uzun yıllardır AK Parti hükümetindeydi. İlk defa el değiştirdi, Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçti ve böyle bir operasyon odağı oldu. Ardından da belediye meclisinde farklı bir belediye meclis başkan vekili seçildi. Tabii ki bu halk iradesine yönelik yapılmış bir saygısızlıktır. Her ne kadar belediye meclisinden seçilmiş olsa da. Diğer sorunuza